Evet, babayla Deniz. Abla. Bak bu da Ömer. Gördün mü? Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte bütün kalemlerimi düzenleyeceğiz. Yazmayanları falan ayıracağız. Birkaç tane yeni kalem eklendi. Onlara yer bulmaya çalışacağız. Böyle bir video çekmek istedim. Çalışma masası turumda kalemlerimi göstermiştim. Beğenmiştiniz o videoyu. Bu videoyu da seveceğinizi umuyorum. Hazır böyle zaten düzeltecekken bir de videosunu çekmek istedim. Bir sürü kalemim var çünkü önerdiklerim ve önermediklerim şeklinde ayırmak istedim. Almak istedikleriniz olursa da link bulabilirsem bırakırım aşağıya. Ama yine de nereden aldım zaten hepsini söyleyeceğim hatırladığım kadarıyla. O zaman videoya geçelim. Şöyle iki set daha var elimde. Pirit'i açmayacağım çünkü pirit kalemlerim henüz tam bitmedi. Bunu açmak istiyorum çünkü bir senedir elimde ve kullanayım artık yani. Şöyle geçelim bunu da. Burada bir tane daha var şöyle kalemlerimin olduğu bir kalem kutusu. Şurada da böyle setler var ama hepsini açmayacağım çünkü aşırı dağıldı. Şimdi yazanları yazmayanları ayıracağım. Yeni aldıklarımı direkt koyacağım kutulara. Bunları bu arada Sbarro ve Starbucks'tan almıştım. Gayet bence güzel oluyorlar. Bu kalemim Carpe'den arkadaşlar. Onun dışında burada gösterebileceğim şu kalemler var set olarak. Bunlar ikili set şeklinde. Şok'tan almıştım. Ben iki tane almıştım bir setten. Bunları aşırı önceden almıştım. Hiç hatırlamıyorum gerçekten. Onun dışında tükenmez kalemlerim var burada. Burada öyle gösterebileceğim pek bir kalem yok açıkçası. Gördüğünüz renkli kalemlerin çoğu da Şok'a gelen ya da A101'e gelen kalemlerden. Buradaki kalemler şu Papermate'ler. Metro Market'ten aldım bunları. Toptan böyle satış yapan bir market var, belki biliyorsunuzdur. Şunları A101'den aldım yine bu sene. Simli kalem. Ya ben almadım, teyzem almış bana. Ben simli kalem pek sevmiyorum ama bunları sevdim açıkçası. Biraz kalın yazsalar da bence güzeller. Çok mürekkep bırakıyorlar yani bence. Bunlar Caretta'nın böyle ikili twin liner'ları. 65 numaraymış kırmızısı. Siyahına da bakalım hemen.
Bu da 65 numara, aynılar. Ben bunları çok kullanıyorum. Özellikle ince kısımlarını çok kullanıyordum ama genel olarak çok kırılıyorlar. O yüzden daha fazla almamıştım bunlardan. Kalın kısımlarını tik atmak için kullanıyordum. O yüzden hala duruyorlar bitmedikleri için. Bunlar da piritler. Bunu bu arada şuraya alacaktım. Unutmuşum. <laughs> Burası böyle. Şurada da Fatih'in kalemleri var. Bunlar biraz daha kalın. Şöyle çıkmış bayağı ama göstereyim yine de. Bu şekilde. Yine aynı şekilde burada bir de şunlar var. Bunları da bu sene Şok'tan aldım. Onun dışında gösterebileceğim başka kalem yok. Diğerleri de set. Şu Faber'inkileri zaten tanıyorsunuzdur. Bu da bu şekildeydi Starbucks'lı bardağım. Burada gösterebileceğim fırçamı buraya koymuşum. Bu biraz daha uzun bir bardak olduğu için. Bu da Sbarro'nun bardağı bu arada. Bu şekilde arkadaşımın bir doğum günü hediyesi aldığı, getirdiği bir kalem vardı. Şunu A101'den almıştım ama bunlardan hiç memnun kalmadım. Hiç kullanmadığım halde hemen bittiler. Sadece bu hayatta kalmış. Diğerlerini attım zaten. Bunları da bu sene A101'den aldım. Çabuk kırıldığını söyleyenler çok oldu. Umarım hemen bozulmazlar. İkili set şeklinde 1.95. Zaten çok bir şey beklemiyorum açıkçası. Bunları da bu sene A101'den aldım. Bunlar da gayet güzeller bence. Yani çok fazla uzun ömürlü olmuyor bunlar. Yine de böyle idare ediyor ama dediğim gibi zaten çok uygun fiyatlar. Tanesi 1 lira gibi bir fiyata geliyor set olarak. Bu arada şöyle de bir set vardı. Bunun markası silinmiş. Bunu da geçen sene Şok'tan almıştım. Şunlar Şok'tan çok güzel. Bunları çok seviyorum. Aşırı iyi yazıyorlar. Gerçekten fiyat performans olarak harika olduklarını düşünüyorum. Onlu set sanırım 6 lira gibi bir fiyatı vardı. Şunları pek sevmiyorum. Bunları da ben galiba Şok'tan almıştım. Fırça uçlu diye almıştım ama hiç böyle fırça uçlar hani genelde bükülür falan ya. Bunlarda hiç öyle bir şey yok. Asla yok. O yüzden pek memnun kalmadım. Onun dışında yani belki kullandıkça olur bilmiyorum ama şimdi uçları çok sert şu an gerçekten. Olacağını hiç zannetmiyorum. Onun dışında bir tane daha şöyle uçlu bir kalemim var. Ve burada gösterebileceklerim de bu kadardı. Bunlar sığmadığı için bunları başka bir kalemliğe, oturma odasına bir yere koyacağım. Böyle tükenmez kalemler. Bunlar da normal dışarıdan herhangi bir yerden gelen. Şunlar da kurşun kalemler. Bunları da boya kalemlerimi koyduğum bir kalemlik vardı. Ona koyacağım. Şunları çok uzun zamandır kullanıyorum. Globox'un sanırım. Evet, Globox'unmuş. Gayet güzel kalemler bence. Ama tik atıp kullandığım için genelde güzel renkleri bitti. <laughs> Yani koyu renkleri kaldı çoğunlukla. Bir şekilde kullanırım. Henüz bitmedi diye bunları da şimdilik tutuyorum elimde. Atacak olduklarım. Şunu göstereyim. Biraz daha yine gösterecektim ama biraz silinmiş. Sanırım bunun markası Serve gibi bir markaydı. Göstereceğim birazdan arkadaşlar. Gayet güzel bir kalem bence. Sanırım 7-8 lira gibi bir fiyatı var. Ben en son aldığımda 6 liraydı ama bayağı zam gelmiş, gittim baktım. Yani nerede satıldığına göre de değişir tabii ki. Ama gayet memnunum. Bunların uçları çok ince değil, çok kalın da değil. Gayet güzeller. İnce olmadığı için kırılmıyor. Birazdan göstereceğim ucunu da. Bunlar dediğim gibi A101'den aldığım, hiç memnun kalmadım. Biten kalemler. Bu CD kalemi, bu da bitti.
Bunu da kuzenim vermişti bana, iki tane o setini almıştı. Bunlar da yazmıyor. Şu an kurudular yani hiç kullanmadığım halde. Aynı sorun bunlarda da oldu yine aynı şekilde. Bunlar atacaklarımdı. Şurada açtığım kalemlerin çöpleri <laughs> var ve şuraya gelecek olursak. Burada şu an kullanacağım kalemler var. Bunlar Pritt'in kalemleri. Zaten bir set daha almıştım ama onları bitirmeden bunu açmak istemedim. Çok memnunum gerçekten. Bence çok güzeller. Şurada gökkuşağı kalemi var. Bunların da hemen dükkanda satışını yapıyorum şu anda. Oraya da bakabilirsiniz. Onun dışında bakayım. Burada Pensanların tükenmez kalemleri var. Ben Pensan'ın bu tükenmez kalemlerinden çok memnunum. Nereden geldi hiç bilmiyorum ama gerçekten memnunum. Bir tane de şöyle bir highlighter kalemi koydum. Yani bu da Study'nin BİM'den almıştım. Aynı şekilde bu sene bir daha setini aldım. Bunu geçen sene alıp kullanmamıştım sanırım. Bunları da kalemliğime ekleyeceğim. Onun dışında tabii ki uçlu kalemim, uçlarım ve silgim falan da var. Şu an genel olarak kullanmak istediklerim bunlar. O yüzden bunları kalemliğime koyacağım. Son olarak burası kaldı arkadaşlar. Buradaki şu kalemler, şunları hemen göstereyim. Bir tanesini alayım. English Home'un kalemleri. Hala satılıyor mu bilmiyorum. Bizim buradaki English Home'da hala satılmıyor. En son böyle bir indirime girmişti. Ben de o zaman almıştım. 12'li set ne kadardı? 10 lira gibi bir fiyatı vardı galiba. Hiç hatırlamıyorum. Normalde pahalı bunlar. Şu şekilde gayet güzel. Ben bunları severek kullanıyorum. Böyle şöyle dik yazdığınızda ince oluyor. Yan yatırdığınızda biraz kalın oluyor. Ucundan görüyorsunuz, pek odaklamadı ama tek elimle telefonu tuttuğum için şu an gösteremiyorum. Bu şekilde zaten anlamışsınızdır. Bunları sık kullanıyorum. Görüyorsunuzdur kullanırken de beni. Burada bildiğiniz stabilolar, pastel renkleri var. Şöyle iki tane. Çok stabilo kullanan bir insan değilim açıkçası. İki tane böyle pastel rengi var. İki tane de böyle neon rengi var. Burada pastel renkli Globox'lar var. Şöyle göstereyim. Bunları çok sordunuz ama bunlar geçen sene bir kere geldi. Bu sene gelmemişti. Yine aynı şekilde burada Globox'un böyle neon renkleri var. Bunlar bu sene de gelmişti. 4 tanesi 6.95 gibi bir fiyatı vardı. Bence bunlar normal highlighter'lara göre, yani Study'nin highlighter'larına göre falan bayağı iyi dayanıyorlar. O yüzden bence fiyatını hak ediyorlar yani. Şu devirde bir tane stabilo bile 6.95 olmuşken dörtlü set bence iyi arkadaşlar. Tabii ki stabilo etmezler ama <laughs> yine de işe yarıyor. Şurada şu kalemler var. Bunları gösterecektim size. Şöyle bende mavisi, kırmızısı ve siyahı var. Ben gerçekten hepsinden çok memnunum. Şöyle ucunu göstereceğim demiştim. Onu da göstereyim şu şekilde. Çok kalın değiller, çok ince de değiller. Ben bunları gayet severek kullandım uzun süre. Hala da kullanıyorum. Şu an okul olmadığı için hani pek kullanamıyorum ama ben çok renkli kalem kullanmayı sevmediğim için genelde başlık falan atarken bunları kullanıyordum. Şurada bir tane kırmızım daha var. Bunlar ne? Study'nin kalemleri BİM'den aldı. Burada tahta kalemlerim var. iki tane. Aynı şekilde şurada Edding'in bir kalemi var. Şu şekilde göstereyim. Bu nereden geldi hiç bilmiyorum. Annem vermişti büyük ihtimalle. Bir tane de burada Mikron'un bir fosforlu işaretleme kalemi var. Bunu da severek kullandım ama bu bence fiyatını hak etmiyor. Yani 6 lira gibi bir fiyatı var ve bunun rengi çok çabuk soldu bence.
Video bu kadardı. Umarım severek izlemişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki güzel videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Şu anda ekranda gördüğünüz Instagram adresime beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.